Ta iki bin on dokuzda yeni bir din, yeni bir tanrı buldular, getiriyorlar dediğimde çok kahkaha atan oldu. Benim aklım oynattığımı düşünenler oldu. Zıvanadan çıktığımı sananlar oldu ama ben bunun kitabını yazdım. Onun kitabının adı da Dijital Tapınak. Piyasada satılıyor. Bayağı da çok sattı. Yedi baskı yaptı zaten. Dijital Tapınak'ta yazdım. Dedim ki bu yeni gelen din dijital bir din olacak. Yani e, bir kuantum bilgisayar Amerika Birleşik Devletleri'nde dedim. E, Mountain View diye bir yer. Kent bu. Hiç duymamışsındır adını. Aslında Mountain View Google'ın merkezinin bulunduğu yer. Çok ilginç bir yer. Yani Amerika'da küçük bir kent, sessiz, sakin ama bir o kadar da tehlikeli ve korkunç bir kent. Orada yeni bir tanrı yaptılar. Yeni bir tanrı dediğimiz maalesef bir kuantum bilgisayar. Şu anda bizim bu konuşmalarımız dahil. Hani e, evlerde işte e, televizyonlar ya da telefonlar sizi izliyor diyorlar ya. Hepsi ona bağlı. O kuantum
İnanmak istemiyoruz ama hocam.
maalesef öyle. O arama motorlarındaki bütün kayıtlar, şunlar bunlar oraya gidiyor. Orada inanılmaz bir bilgi birikimi, kuantum bilgisayarlarda sınır yok biliyorsun. Yani şu an bizim kullandığımız klasik e, bilgisayarların binlerce, yüz binlerce kat üzerinde güçlü ve çok daha hızlı çalışan bilgisayarlar. Zaten şu an devletlerde de birkaç, yani yeni işte e, iki tane mi ne yapıldı şu ana kadar? Yani devletler de uğraşıyor ama öyle kolay değil kuantum bilgisayarı yapmak ve ona işleme geçirmek, yapay zekaya bağlamak dehşet bir biçimde çalışıyor. Yani kuantum bilgisayar derken kuantum bilgisayarın yapay zekasından söz ediyorum. Dehşet bir şey. Yani şu ankinin kat kat üzerinde. Onların hepsi şu an davranış biçimlerimiz kaydediliyor. Konuşmalar, içerideki hareketlerin, <laughs> tuvalette ne yaptığın hepsini biliyorlar. Hepsini bildikleri için de yeni algoritmalar geliştiriyorlar insanlar için. İşte bu geliştirilen algoritmalar sadece ticari algoritmalar değil, aynı zamanda insan beynini etkileyecek kitleleri resmen hani e, esir edecek e, bir takım uygulamalar da var. Bunlardan biri de din. Din çünkü şöyle, dini kontrol edersen aslında hani derler ya tarımı kontrol eden insanlığı eder. Doğrudur, açlıktır ama diğer taraftan da insan beynine en kolay ulaşmanın ve etkilemenin yolu dindir. Ee,
Çip takmaya gerek yok yani o zaman hocam.
hayır o ayrı, çip takılması şart.
Bir de
Çipsiz bir dünya olamaz da. Şöyle e, din yoluyla her şeyi hani insanları çok kolay manipüle edebilirsin. Ve dolayısıyla bir tane doğrunun yanına ya da pardon dört, üç tane doğrunun yanına kendi yanlışlarını koyarak o şeytani dinlerin hani öğretilerini aslında o doğruların içinde hepsini birbirine uydurup kendi yanlışlarını birinci plana çıkartmak gibi bir meziyetleri var.
Hı hı.
Bunu da başarıyorlar. Yani yeni bir din geliyor. Bunu hep söyledik. Yeni din dediğim gibi e, dijital üzerinden bir tapınma. Aslında bunu da şöyle başlattılar. Hani hatta bizim Türkiye'de bile vardı dijital hac ziyareti falan diye. Ondan sonra yani bunlar önce hafif hafif başlatılır. Mesela e, dijital kiliseler var. Dijital kiliseler kuruldu. İşte Hristiyanlık adına dijital kiliselere gidip orada iman ediyor ya Hristiyanlar, bazı Hristiyanlar.
Hı hı. Hı hı.
Aslında orada e, sembolleri durdurup baktığında bütün paganist sembolleri görürsün. Kilise duvarlarına kasıtlı koymuşlar. Kasıtlı. Öyle bir şey yok zaten. Ve dolayısıyla insanları, yaşlı grupları öyle etkiliyorlar ama zaten Z kuşağının daha ötesinde olan küçük çocuklar için çizgi filmler, e, işte bir takım oyunlar onları bu dine çoktan hazırladı. Ne yazık ki ne devletler ne de aileler bu konuda önlem almakta yeterli olmadılar. Çok yetersiz kaldılar. Çünkü aileler işin içeriğini bilmiyor kuşak farkından dolayı.
Hı hı.
Ee, çocukların zihnine nasıl girdiklerinin farkında değiller. Böyle bir sıkıntı var yani şu an. Ama gelecekte bu çocuklar büyüdüklerinde bu din devreye girecek ve bu dinin ilk adımlarını hem şeyde görüyoruz, Batı'da, e, Suudi Arabistan'da da görüyoruz. Jennifer Lopez'in yarı çıplak gelip Kabe maketinin önünde dans ettiği görüntüleri unutmayalım. E, yani bunlar kasıtlı yapılıyor.
Kesinlikle.
Sakın Prens Selman falan onların adamıdır, has adamıdır.
Hı.
Yani güzel çalışıyorlar. Açıkçası hem İslamiyet'te hem de e, Hristiyanlıkta, Yahudiliği saymıyorum, o zaten zıvanadan çıkmış durumda. Hepsini etkileyen e, noktaları buldular, güzel çalışıyorlar. Açıkçası bu. İnsanın temel, temelinden, yani insanı tamamen değiştirip işte insanı dijital, yarı dijital, yarı robot, yarı insan, daha sonra iyice insanlıktan çıkmış, tamamen dijitalizmin içinde kaybolmuş. Hatta artık e, bir süre sonra artık yeryüzünden silinmesi gözüyle bakılan bir varlık haline getirme çalışmaları bunlar. Yani gelecekteki insan bir yüzyıl sonraki insan bize, bunu bize kimse söylemiyor zaten, söyleyeyim. Yani gelecekteki insanla bizim aramızda çok fark olacak. Çünkü onların yüzde sekseni doksanı robotik varlıklar gibi olacak. Yani birçok şey ekleme, e, makinemsi insanlar olacak. Yani e, çipler zaten çok yakında başlayacak. Çipi saymıyorum çünkü çok sıradanlaşacak o zaman. Ama organlar ve benzeri şeyler insan ömrünü uzatmak adına yapılacak, yapacaklar, uzatacaklar. Hatta Kur'an'da da yeri var.
Uzun yaşamak isterler. Uzun yaşayacaklar ama ödeyecekleri bedel var denir, tamam mı? Yani sonuçta e, uzun yaşatmak için o makine, yarı makine, yarı insanı, yani biz transhümanizm diyoruz, o devreye girdi. Zaten şu an sinyalleri geliyor. Yani birçok organın e, işte üç D kaynaklı imalatı yapılmaya başlandı. Bir takım işte makinemsi kalp, şu bu, onlar konup çalıştırılmaya başlandı. Genetikle oynanmaya başlandı. Genetikle işte e, farenin, biliyorsun domuzun karnından şey üretildi. Yani domuzun karnında insan kalbi üretildi. Böbrek üretiliyor. Yani bunların hepsi insanı yarı makine gibi yapacak. Ee, senin hani doğal yaratılıştan gelen organın mı eksildi? <laughs> Şey gibi, kaporta gibi onu çıkarıp onu takacaklar.
Hemen takviye edecekler.
Gideceksin tamirciye, taktıracaksın. Ha, çok mu çaresizsin? Bu sefer mekanik bir şey takılacak sana. Hani yarı makinemsi yarı insan halinde böyle gidecek. Ya gelecek bu. Ha, iyi mi kötü mü? Bak gene söylüyorum. Şimdi bize göre korkunç. Ama gelecekteki o kuşaklara sorduğunda şöyle diyecekler. Siz ilkel varlıktınız, biz gelişmiş varlıklarız. Bu da bir acı gerçek.
Bir de bizi beğenmeyecekler yani.
Bizi ilkel varlık.
Bakalım bu Allah'la yarışın e, sonu nereye varacak? Gerçekten biraz tüylerimiz ürperiyor, biraz e, merak da ediyoruz ama hayırlısı olsun hocam.